Arada ağzını da ıslat bey babacığım. Biraz enerji çok iyi gelir. Şerefe!
Aa cicim!
Yaşa bey baba!
Bir çuval incirin içine ettiniz. İhtiyar bizimkinin patronu.
Ay, ayvayı yedik desene.
Sayenizde işten sepetlenmezse çok iyi.
Hafif bir sinyal çaksaydın olurdu be abla.
Vapur gibiydiniz, çok anlardınız sanki.
Hadi bakalım, harç bitti, yapı paydos.
Yollanıyor muyuz? Durun be, neşemizi yeni bulduk.
Oo, durun bakalım, gece yarısını daha yeni geçtik, nereye gidiyorsunuz?
Oo, geç olmuş. Yarın sabah erkenden işte olmamız lazım.
Bak bu doğru laf, İnsan eğlenince deli gibi eğlenmeli ama vazifeyi de ihmal etmemeli, öyle değil mi Orhan?
Haklısınız efendim.
Allah'a ısmarladık beyefendi.
Güle güle.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum.
Aman canım benim.
İyi geceler.
Maşallah küçüğüm.
Eyvallah bey baba, sağ ol, nur ol.
Bağışla, akrabalardan biri sandık abicim. Dayı bey, amca bey filan dedik.
Ben de özür dilerim enişte.
Geçti, olan oldu artık.
Kibar adammış ama hiç belli etmedi, bizlere de uydu.
Yarın çıkacak acısı. Siz gidince yüzüme tükürüp kovacak şirketten.
<laughs> Hadi eyvallah.
Hoşça kal.
Yıkanırsa ortalık tertemiz olur. Bu sebepten yıkamalı ortalık.
Aa, siz, siz!
Evet, ben Nizamettin Sertesen. Sayenizde nefis bir gece geçirdim. Var olun çocuklar. Aynen. Ha, az daha unutuyordum. Bu gece benim yüzümden uykusuz kaldın. Yarın sana öğleye kadar izin. İşte bu kadar.
Nereye gidiyorsun?
Evime.
Hani evin burasıydı?
Değilmiş. Koca evinden sonra ana evi çekilmiyor.
Küstahlaşma! Bu sefer de o serseriye dönersen bir daha gelme bu eve!
Gelmeyeceğim zaten. İyi ki aramadı da aklım başıma geldi. İçkisi yok, kumarı yok. İşinden çıkar evine gelir. Bütün suç bende. Orhan'a yaptıklarımdan utanıyorum şimdi.
Zavallı budala! 3 gün sonra başlarsın gene.
Başlamayacağım. Kocamın, evimin kıymetini bileceğim. Saçımı süpürge edeceğim kocam için. Güle güle küçük hanım, gene bekleriz. Güle güle.
Hemen ayrılacağım Sibel'den. Gidemezsin Zeynep, gitmeyeceksin. Burası sen geldikten sonra eve benzedi. Yuva oldu. Ben de adama döndüm. Mutluluğun ne olduğunu öğrendim. Sen de seviyorsun beni. Sadece bana yardım etmek için kalmadın değil mi?
Geç kalacaksın işe.
Gitmeyeceksin değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Günaydın beyefendi.
Merhabalar müdür bey.
Ulan dalga geçiyorsunuz sabah sabah.
İşte terfini bildiren yazı. Patron sabahleyin kendi getirdi. Karını da methede ede bitiremedi.
Hani karın tembeldi, pasaklıydı, şımarıktı, kavgacı bir Allah'ın cezasıydı.
Uyuttun bizi.
Sonra birden değişti, melek oluverdi.
Ne işiniz var burada?
Hizmetçi. Orhan Bey yeni tuttu beni. Orta hizmetine geliyorum haftada 2 gün.
Devam edin işinize öyleyse.
Bu ne zaman geldi?
Beyefendi getirdi. Bir çocuğunuz olmasını çok, çok istiyormuş. O zaman bir daha ayrılmaya kalkışmayız diyordu. Çok, çok seviyor sizi hanımefendi. Bu akşam da gelip annenizden alacaktı.
Gidiyor musun?
İşim bitti hanımefendi. Mutlaka bir çocuk istiyormuş. Çok seviyor sizi hanımefendi.
Hoş geldin sevgilim. Affet beni sevgilim. Bütün kabahat, bütün suç bende. Ben şımarık, tembel, kavgacı bir aptalmışım. Bundan sonra hiçbir sözünden çıkmayacağım. Her istediğini yapacağım. Mutlu edeceğim seni. Şirkete telefon ettim. Çıktığını söylediler. Müdür olmuşsun. Kutladılar beni. Çok iyi bir ev kadınıymışım. Şirket sahibi hayran olmuş ev hayatımıza, mutluluğumuza. Artık her şey orta hizmetine gelen kadının bıraktığı gibi devam edecek. Temiz, düzenli. Çok güzel, iyi bir kadındı. Giderken söylediği gibi sözünü tutacağım. Anne olacağım. Çocuklarımıza iyi bir anne.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, bilmem ki bu
Kalantor bir müşteri geldi, seni istiyor Mehtap abla.
Müşteri eğlendirecek hali var mı bu akşam? Bu kadar kız var, başkasını götür.
Dur bir dakika. Geliyorum. Yanılıyorsunuz, hiçbir şeyim yok. Keyfim gıcır, neşem de yerinde. Bakmayın öyle. Orhan'ı hiç, hiç sevmedim ben. Şöyle 3-4 gün gönül eğlendirdim o kadar. Sonra sıkıntı bastı. Patladım o evde. Bana göre değil o miskin hayat. Bu sigara dumanlarına, bu müziğe, bu havaya aşığım ben. O bu saatte yatmıştır bile. Evi sil, süpür, yemek pişir. Kocanı bekle, gelsin, öpüşün, yemek yiyin, biraz, biraz konuşun. Sonra yatağa, erkenden tavuklar gibi, uykumu tutar. Çekemezdim bu tekdüze hayatı. Oh işte, iyi ettim de kaçtım.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.